Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın kaçıncı bölümdeyiz lan?
Abi dört. Yok üç.
Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde kasaba yapıyoruz. Ve artık serimize bir sürü kişi katılacak. İnşallah. Bu arada skinlerimizi değiştirdik. İkimiz de takım elbise giydik. Çünkü biz Sigma takımıyız arkadaşlar. Bu bölümde dediğim gibi amacımız kasaba inşa etmek ve bu kasabada bir sürü kişi yaşayacak arkadaşlar. Hedefimiz bu şekilde. Serimize birkaç kişi daha eklemiş olacağız. Faruk'la biz takım olacağız. Gelen iki kişi de kendi aralarında takım olacaklar. Ve bu sayede serimizi daha çok büyüteceğiz. Öncelikle sizlere videodan önce biz maden yaptık. Hatta buraya hızlandırmış bir şekilde koyayım. Madende çok öldüğümüz için oraları koyasım gelmedi. Çünkü çok noobluk yaptık. Ama elimizde madenden bu şekilde bir sürü şey topladık arkadaşlar. Şimdi bunlardan kendimize eşyalar yapacağız. Ondan sonra kasabamızı kurmaya başlayacağız. Kasaba için güzel bir yer bulmamız lazım. Buralardan uzaklaşacağız yani. Planlarımız yoğun. Onu yapmamız lazım. Bir de size şöyle bir kötü bir haberim var. Arkadaşlar kedilerimiz kalkmıyor. Bug oldu herhalde. Görüyorsunuz hiç, hiçbirini kaldıramıyorum. Sağ tık yapıyorum yine de kalkmıyor. Burada da Abuzittin var arkadaşlar. Kalkmıyor hiçbiri.
Bu burada kalmış abi.
Maalesef kedilerimizi burada bırakmak zorunda kalacağız. Abuzittin, güle güle Abuzittin. Faruk gitmeden önce buraya onlara bir yer yapalım. Ne dersin?
Abi öldürelim işte.
Ya oğlum ne kadar canisin ya. Hemen kendimize eşyalar yapalım. Ha, bu arada yine yanımda Faruk var. Faruk gel lan buraya. Vurma vurma vurma. Baltayla vurma oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel abi hadi.
Aa oğlum balta, baltayla vurma. İlk olarak topladığımız madenlerden kendimize eşya yapacağız. Baltam yokmuş arkadaşlar. Hemen bir balta yapmam lazım. Baltamız halloldu. Bir tane daha kazma yapayım. Ne olur ne olmaz. İşimize yarar. Bir tane de kalkan yaptım. Onu da şuraya koyayım. Faruk şimdi bize yemek lazım. Gel yemek toplayalım buradan. Şu köyü son kez bir talan edeceğiz arkadaşlar. Buradaki her şeyi toplayacağız. Ondan sonra yeni memleketimize, yeni kasabamızı kurmak için yeni yerlere gideceğiz. İlk olarak Abuzittin için güzel bir yer yapmak istiyorum. Burada maalesef kaldı bu şekilde. Bakın sağ tık yapıyorum yine işe yaramıyor. Büyük ihtimalle dediğim gibi bug'da kaldı. Lan möcük ve tavukçuk sizi de özleyeceğiz oğlum. İlk hayvanımızsınız. Arkadaşlar bütün kedilerimizi kafesine koyduk. Artık bunlar onların yeni evleri. Arada bunları biz ziyarete geliriz artık. Kediciklerim sizi çok seviyorum. Abuzittin, Cici Kuş ve Maviş. Gel Faruk son kez yatalım. Aa, yatamıyoruz oğlum.
Yatamıyoruz.
Aa, aa, ölüm bakayım. Ben de. Son gecemizi de geçirme vakti geldi.
Uyuyalım.
Hemen eşyalarımızı da alıyoruz arkadaşlar. Önemli olan. Son kez ilk evimize veda edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Güzel düz bir arazi bulmak istiyoruz ki kasabamızı oraya kuracağız. Şimdi bizi uzun bir yolculuk bekliyor arkadaşlar.
Ah lan.
Güle güle. Sizi çok özleyeceğiz. Duygulanmamak elde değil. Bay bay. Arkadaşlar biz bir beş dakikadır on dakikadır yoldayız. Köy bulduk giderken. Burayı bir lootlamadan olmaz. Gelin bir lootlayalım burayı. O bayağı güzelmiş lan burası.
Bu evlere falan bak. Çok iyi. Selamünaleyküm köylü kardeşler. Bak lan, güzel bir yer bulmaya çalışıyoruz ama gerçekten kötü bir seed'deyiz. Ama bu köyü bulduğumuz güzel oldu. Bu ev bayağı güzelmiş lan. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi biz köyü bayağı bir talan ettik. Görüyorsunuz bir sürü eşyam oldu neredeyse. Köyün yukarılarında güzel bir yer bulduk. Belki orayı yapabiliriz. Sizlere de göstermek istedik. Lan bana vurdu. Ne alaka lan?
Abi uyudum de ben.
Öldüm oğlum. Oğlum ne alaka, ben arkadaşlar köylüye yanlışlıkla vurmuştum. <laughs> Hayır ya. <laughs> Maalesef tekrardan buraya geldim. Şimdi yine oraya gideceğim. Tekrardan köye geldim. Aa, bu oyunda çok nübüm ya. Gerçekten boş yere öldüm ve yaklaşık dört bin blok gittim arkadaşlar. Gerçekten dört bin blok gittim. Faruk eşyalarımı...
Gel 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 sandığa koydum.
Bu seride bir daha ölmeyeceğim arkadaşlar. Bakın <laughs> gerçekten bu seride bir daha ölmek istemiyorum. Artık size bulduğum yeri gösterebilirim. Gel Faruk'cum. Bu tepeyi açtıktan sonra ufak bir düzlük geliyor. Faruk'la beraber orayı tamamen düzleyeceğiz. Belki buraya yerleşebiliriz. Bilmiyorum, şu anda karar verme aşamasındayız. Aslında çok büyük bir yer değil ama biz kendi ellerimizle burayı büyütebiliriz. İlk olarak tabii ki belediye binasını yapacağız. Çok büyük bir şey beklemeyin. Seviye seviye atlatacağız. Şu an seviye bir bir belediye binası yapacağız. O yüzden ufak olacak ama işimizi gayet görecek. Faruk o zaman buraya yerleşme zamanı geldi. Hemen sandığımızı koyalım. Eşyaları koyuyorum. Artık başlıyoruz. Yatağımı da yanına koydum. İlk olarak odun kesmekle başlayalım. Oduna ihtiyacımız var çünkü. Faruk bak sana çiçek vereceğim. Gel bakayım.
Geldim abi.
Al Faruk'cum al.
Ben de sana vereyim abi al.
Ya işte Sigma erkekler böyledir arkadaşlar. Oğlum benim tacım nereye gitti? Oğlum tacım düşmüş lan.
Yo duruyor işte.
Bende bug oldu. Arkadaşlar tacım düşmüş. Akşam olmadan şu odun işini halledelim bir. Odunlarımızı hallettik. Görüyorsunuz bayağı altmış dört yaptık. Faruk'ta da var. Şimdi ilk olarak burayı tamamen düzleyeceğiz Faruk. İki tane kendime kürek yapacağım. Çünkü bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Burayı tamamen devirmemiz gerekiyor. Hadi bize kolay gelsin. Arkadaşlar hem burayı kazmaya devam ediyoruz hem de ben buraları dolduruyorum. Tam ortaya belediye binası yapacağız. Bir dahaki bölümde belki şu tepeye bir tane gözetleme kulesi yapabiliriz. Belediye binamız ortak olacak. Yani herkes kullanabilecek. Ama herkesin de bireysel bir evi olacak. Bu sayede belediye binasında alışveriş, ticaret de yapabileceğiz. Ortak bir yer olduğu için çoğunlukla zaten orada toplanacağız. Beraber bir şey yapacağımız zaman. Çok güzel bölümler bizi bekliyor. Eğer destek olmak isterseniz abone olup abone olup beğenebilirsiniz videoları. Biz şimdi yapmaya devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar sonunda bitirdik. Görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. O ne lan, onlar niye orada oğlum? Bak üçlü geziyorlar.
Abi baskına geldiler.
Onları birazdan öldürürüz. Baya bir zamanımız aldı. Şurası kaldı. Onu sonra yapacağız. Şimdi belediye binamızı yapabiliriz arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin. Şu kısmı yapacağım tam olarak. Şimdi ona başlayabiliriz. Gerçekten bizim baya bir zamanımız aldı. Faruk gel şunlarla savaşalım da. Şunları bir öldürelim. Atın lan ok. Gel lan buraya.
Oo, fena vuruyor abi.
Gel lan buraya. Ölme ha, dikkat et. Hop. Topladığımız toprağa bir bakar mısınız? Gerçekten bizi bayağı bir uğraştı. Çünkü Minecraft'ta yapı yapmaya alışkın değiliz. Burayı gerçekten bayağı bir düzleştirmeye devam edeceğiz. Tam olarak buraya belediye binamızı yapmaya başlayabiliriz. Şimdi on beşe on beşerlik güzel bir belediye binası yapacağız. Birinci seviye. Buradan başlıyorum ben artık. Temelimizi attık. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. Tekrardan size bir hızlandırma sahasını alalım arkadaşlar. Bunu yapmamız yine uzun sürecek. Hemen geliyoruz. Şimdi böyle bir tasarım yaptım. Kafamdan uydurdum. Çok büyük bir şey beklemeyin yani. Çünkü başlangıç aşamasında olduğumuz için çok fazla bloğumuz bile yok. Ama bu büyüklükte güzel bir belediye binası yapmaya başladık. Şimdi daha da güzelleştireceğiz. Yapmaya devam edelim. Evet, belediye binamızın yüzde doksanı bitti. Faruk'u kum toplamaya yolladım. O da cam yapmak için kum topluyor şu anda. Bu camlarını da halledeceğiz. Tek çatısı kaldı. Şimdi bir de çatısını yapacağım ve belediye binamızın açılışını beraber yapabileceğiz. Şimdi son olarak biraz daha odun toplayacağım ve ondan sonra çatısını da yapacağım. Haydi hızlandırmaya devam edelim. Arkadaşlar belediye binamız neredeyse hazır. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten tatlı bir belediye binası oldu. Daha seviye bir. Altını çiziyorum. Daha da geliştireceğiz tabii ki. İçeriye böyle bir tasarım yaptım. Yani şu anlık bir şey yok. Buradan çatı katına çıkıyorsunuz. Bu şekilde çatı katına çıkıyorsunuz. Buraya sandıkları koyacağız. Böyle bir planımız var. Hatta şunları da kırayım da. Heh, şimdi daha güzel oldu. Şimdi sandıkları buraya bir taşıyalım. Ondan sonra belediye binamızı da tamamlayıp videoyu da bitiririz. Bu çatı katını depo olarak düşünebilirsiniz.
Sandıkları şu şekilde yerleştireyim. Tabii ki sonra sandık düzeni de yapmamız lazım. Şimdilik her şeyi bu şekilde aktarayım. Gerçekten belediye binamız fena olmadı gibi. Yorumlarınızı bekliyorum. Neler yapabiliriz bu seride? Güzel fikri olan arkadaşları yorumlara bekliyorum. Üst kısım sandık kısmı olacak. Bir de alta fırınlarımızın olduğu yer olacak. Bunu tabii ki sonraki bölüm yaparız arkadaşlar bu kısmı. Çünkü bu bölüm bayağı bir şey yaptık. Dışarıdan tekrardan sizlere şöyle bir göstereyim. Gerçekten güzel bir belediye binası oldu. Yukarı kısmımız dediğim gibi sandık. Aşağı kısmımızda fırın olacak. Bunları da herkes ortak bir şekilde kullanabilecek. Tabii ki bu sandıkları sonra kendi evlerimize de götüreceğiz. Şu anlık belediye başkanı benim. İleride bu değişebilir. Yardımcımız da Faruk zaten. Evet, bölümümüz bu kadardı. Gerçekten güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz, serinin devamını gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.